Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde binlerce öğrenci karnelerini almanın heyecanını yaşadı. Öğrenciler eğitim öğretim yılının ilk dönemini bitirerek ara tatile girdi. Karneleri düzenlenen törenle dağıtıldı.
Heyecanlıyız değil mi? Tamam, siz o zaman daha fazla bekletmeyelim.
Fatih İlkokulu'nda düzenlenen programa Dulkadiroğlu Kaymakamı Doktor Fatih Çelikkaya, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay, İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Kahraman, İlçe Milli Eğitim Müdürü, kurum müdürleri ve amirleri ile veliler de katıldı.
Maşallah.
Protokol üyeleri programda öğrencilere karnelerini verdi. Programda konuşan Dulkadiroğlu Kaymakamı Çelikkaya, tatili iyi değerlendirmeleri konusunda öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Eğitim öğretim yılımızın ilk yarısını çok şükür kazasız belasız tamamladık. Tüm öğretmenlerimize, tüm okul müdürümüze, velilerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu eğitim öğretim yılımızı da on beş gün sonra tekrar, ikinci eğitim öğretim yılımıza on beş gün sonra tekrar başlayacağız. Bu süreçte öğrencilerimize tatili iyi şekilde değerlendirmelerini talep ediyoruz. Velilerimize, öğrencilerimizin eksikleri varsa bunları tamamlamaları için bu süreci iyi bir şekilde değerlendirmelerini talep ediyoruz. Bol bol dinlensinler, bol bol kitap okusunlar. Bu eğitim öğretim yılımızda emeği geçen bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize tekrar teşekkür ediyorum. Programa katılımlarından dolayı İl Milli Eğitim Müdürümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve Belediye Başkanımıza da ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay ise ikinci dönem için başarılar diledi.
Tüm öğrencilerimizin bu karne günü kutlu olsun diyorum. Bir sömestr dönemini bitirdiler, karnelerine kavuştular çok şükür. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz. on beş günlük tatili inşallah en iyi şekilde değerlendirip, en iyi şekilde dinlenip, zinde bir şekilde ikinci yarıyla başlarlar diyorum. İyi bir eğitimle inşallah bu gençlerimiz ülkemize, memleketimizin geleceğini garanti altına alırlar diyorum. Herkesi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.